Burada fuarlar destekler kapsamında çok önemli bir yer kaplamaktadır. Bu destek oranları genel olarak Ticaret Bakanlığı'nın desteklediği fuarlar içerisinde %50'ye kadar destekliyor. Bunun bir yanında kimya sektöründe NACE kodu 19, 20 ve 21 ile başlayan kimya sektöründeki ürünlerin hedef ülkeleri %20, 50, 55 ülke içerisinde ise ve hedef sektörde dediğimiz NACE koduyla 19, 20 ve 21 NACE koduyla başlıyorsa %5 artı 5 dediğimiz, yani yaklaşık %75 kadar desteklediği fuarlar mevcuttur. Burada önemli olan hedef ülke ve hedef sektörün içerisinde barınması. Küçük ve mikro işletmeler olarak 10 yurt dışı, 3 yurt içi, orta ve büyük işletme olarak 5 yurt dışı, 3 de yurt içi fuarlara katılabilirsiniz. Bunlar neler destekleniyor? Yurt dışı fuarlarında yer kirası, nakliye, ulaşım ve stand karşılanıyor. Yurt içinde ise yer kirası ve stand olarak karşılanmaktadır.